Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 28-31 Ekim 2023 tarihler arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. Relax MDF mutfak masa sandalyesi 4500 lira. Eviana Relax mutfak çalışma odası sandalyesi 879 lira. Eviana Flavi puflu köşe takımı 6149 lira. Eviana Flavia köşe takımı 5200 lira. Eviana Ruby mutfak sandalyesi 600 lira. Eviana Ruby mutfak masa ve sandalyesi 3200 lira. Eviana Relax MDF mutfak masası 1229 lira. Eviana Ruby mutfak masası 900 lira. Samsung No Frost buzdolabı 17.000 lira. Samsung 11 kilogramlık çamaşır makinesi 17.479 lira. Altus çift kapılı buzdolabı 10.000 lira. Fuji Plus 9000 BTU klima 12.000 lira. Hover 10 kilogramlık çamaşır makinesi 12.199 lira. Hover 12 programlı bulaşık makinesi 9500 lira. Electrolux 8 programlı bulaşık makinesi 14.000 lira. Hover çamaşır kurutma makinesi 13.300 lira. Fitilli halı 400 lira. Pamuklu çift kişilik battaniye 185 lira. Fitilli halı 80 x 150 cm 269 lira. Kadın kışlık terlik 38 lira. Kadın ultra soft ev botu 100 lira. Pamuklu tek kişilik battaniye 165 lira. Melisa'nın oyuncak mutfak seti 179 lira. Melisa'nın oyuncak bisikleti 119 lira. Melisa bebek ve atlı safari oyuncak seti 149 lira. Oyun hamuru setleri 50 lira. Harç kamyonu ve damperli kamyon 80 lira. Çek bırak metal arabalar 70 lira. Dörtlü kurbağa top yakalama oyunu 200 lira.
Nerf Elite 2.0 Tetrat 300 lira. Ülker kakaolu kremalı bisküvi 8'li paket 28 lira. Sprite şekersiz 4 adet 1 litre 65 lira. Molped Super Night gece hijyenik pet 16'lı 44 lira.